Emre Kirman bu sana gelsin kardeşim. Gir lan telin altından inek arabası. Tele sıfır geldi. Olmadı. Girmedi. Girmedi. Giremiyor. Ayrıl da gel. Ayrıl da gel Ayşe. Ha geliyor. Em- Emre bu sana gelsin kardeşim. Bak girecek mi telin altından? Girmedi. Daha demin çok tatlı geldi be. Yakalayamadım. Yakalayamadım. Gir telin altından. Gir yap şu hareketine. Geliyor. Emre bu sana gelsin. <laughs> Emre Kirman. Al. Al kardeşim. Demiştim telin altından girer bu kuş demiştin. Girdi. Hadi kon bir de hedefine. Hadi hedefine kon bir de. Hadi yoruldun hadi. Hadi hedefine de kon, bu işi noktala sonlandır hadi. Üzme bizi. Bakın arkadaşlar, çatı yakın olmasına rağmen biz kuşlarda hedefçilik arıyoruz. Ben Birol Karalı olarak hedefçi olmasını arıyoruz. O yüzden zorluyoruz kuşları aslında şansını. Kuşların şansını zorluyoruz aslında. Hedefin altından ilk girişini yakalayamadım. Yakalasaydım o çok daha tatlıydı. Psikopat dişi. Tamam, bunun şeyi psikopat dişi olsun. Yemi hak ettiler. Allah, çıtırdan bir video çekelim dedik öyle. Çıtırdan bir video çekelim dedik. Yani aslında video çekmeyi telin altından, ilk telin altından girişinde aklıma geldi çekeyim diye. İkinci girişini yakalamak nasip oldu. Facebook'tan Emre arkadaşım var. E- Emre Kirman. Abi dedi bu telin altından girer yakında dedi. Onun dediği gibi de oldu.
Maşallah demeyi unutmayın beyler, arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayalım. Emek veriyoruz bakın yağmurda, soğukta. İkindi ezanı okunuyor. Ezanı Muhammedi okunuyor ikindi vakti. Kocaeli için, Kocaeli ve İstanbul için ikindi vakti. Bu aşağıda da sülünlerin seslerini duyuyorum ama neredeler Allah bilir şimdi. Al. Alın hadi, hak ettiniz, alın. Bunları bir sabahtan uçurdum üç tane kuşumu. Uçkun üç tane kuşumu antrenman verdim. Şimdi de akşam saati antrenmanını verdim. Uçan iki tane kuşum indi sabuniler aşağıya. Yeni nefesleniyorlar. Yeni forma sokmaya çalışıyorum. O kuş da performans yapan o kuş da ee, Ankaralı Emrah kardeşim hediye etti bana. Gebze'de oturuyor. Hem seyis olarak kullanıyorum hem de uçurduğum zaman tat veriyor. Adrenalin yaptırıyor bize. Adrenalinimizi çıkartıyor, heyecan veriyor. Güzel bir kuş. Lütfen videoları beğenelim abiler, arkadaşlar. Videoları lütfen beğenelim, esirgemeyelim. Psikopat dişi koyalım onun adını. Psikopat dişi. Psikopat aynalı dişi. Tamam.